Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı, verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı diyen ecdadımızı dinlemeyip Ege'deki adacık ve kayalıklarımızı Yunan'a kaptıran, toprak kaybetmemize neden olan bir iktidar. İktidar söylemde farklı, eylemde farklı bir dış politikayla oyalanmaktadır. Marifet lafta değil, icraattadır. Görüyoruz ki bu iktidarın dış politikasında istikamet yok, plan yok, hedef yok, vizyon yok, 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 yok. Sadece havalı konuşmalar var, sadece aldanmak ve aldatılmak var. Biz Yeniden Refah Partisi olarak ülkemizi birilerinin bağımlısı, birilerinin uydusu haline getiren bir dış politika anlayışını reddediyoruz, reddediyoruz, reddediyoruz.